Merhabalar. Şimdi sizlerle tavuklu Akdeniz salatası tarifini paylaşacağım. Ee, bu salatamızın malzemeleri de şöyle. Bir tane büyük boy Akdeniz marulu, bu mor olandan ince ince kıydık. Önce tabii ki yıkadık, güzelce ayıkladık ve ince ince kıydık marulumuzu. Bu biraz büyük boy olmalı mümkünse. Bir demet dereotu, bir demet maydanoz, bir demet nane, bir demet taze soğanın sadece yeşil yaprağı, bir kase mısır, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir adet tavuk göğsü haşlanmış ve bu şekilde küçük küçük parçalara ayrılmış olacak, dıdıklanmış şekilde olacak. E, tavuk göğsümüz var, bir bütün tavuk göğsü. iki adet limonun suyu, bir dolu tatlı kaşığı da tuz. Tabii ki tuz ve limon arzunuza göre ister azaltabilir ister çoğaltabilirsiniz. Bu damak zevkinize kalmış. Şimdi bütün yeşilliklerimizi yıkadım, ayıkladım ve ince ince böyle gördüğünüz gibi kıydım. Geriye sadece bunları birleştirmek kalıyor. Ee, bu işlemi tamamladıktan sonra salatayı yapmak zaten çok kolay. Malum yeşillikleri yıkamak ve ayıklamak en uzun süren kısmı. Şimdi e, kabımıza ben Akdeniz marulumuzu aldım ve sırayla bu şekilde bütün yeşilliklerimizi de içerisine ekliyorum. Maydanozumuzu ekledim. Dereotumuzu, nanemizi. Nane bence bu salataya en güzel tadı veren malzeme. Sevmeyen var mıdır bilmiyorum ama bu salatada bence olmazsa olmaz. Nane, mutlaka yeşil nane kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra soğanımızın yeşil olan kısımlarını demiştik. Bu şekilde ilave ettik. Bütün malzemelerimizi üst üste koyduktan sonra güzelce karıştıracağız salatamızı. Mısırımızı da koyduk. Şimdi tavuğumuzu ilave ediyorum. En sona yağ, limon ve tuzu bırakıyorum. Hatta eğer salatanızı hemen tüketmeyecekseniz, yani misafirlerimize yapıyorsak hemen tüketmeyeceksek, eğer bekleyecekse tuzunu ve yağını en son ekleyin. Servis edeceğiniz zaman e, üzerine eklerseniz böylece yeşilliklerimiz de ölmemiş olur, solmazlar, daha diri kalırlar. Bu şekilde malzemelerimizi ilave ettik. Şimdi önce bir ben bunları güzelce karıştırmak istiyorum ve daha sonra sıvı yağ ve limonunu ekleyeceğim ve tuzunu ilave edeceğim.
Salatamızı karıştırdık. Bunun için mümkünse büyük bir kap seçin. Çünkü bu salata çok bereketli oluyor gerçekten. E, bayağı e, fazla oluyor. Yaklaşık bir on kişiye yetecek kadar salatamız oluyor. Şimdi üzerine limonumuzu, yağımızı ve tuzumuzu da ilave edip bir kez daha hafifçe karıştırdıktan sonra salatamız artık servise hazır olacak. Evet, limonumuzu, yağımızı ve tuzumuzu da ilave ettikten sonra yine böyle bir çatal yardımıyla nazikçe, çok fazla öldürmeden yeşilliklerimizi yine karıştırıyoruz. Ve salatamız artık servise hazır. Dilediğiniz şekilde servis edebilir ve afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum.